Yeni bir fabrika kurma kararı aldığımızda da İstanbul'a değil de Kastamonu'ya kuralım. Memleketimize gelelim, memleketimize duralım. Memleketimize dedik hani bir faydamız olsun. Yakın zamanda bir uluslararası fuara katıldık. Bize insanların bunu soruyorken işte üretim yeriniz nerede diye Kastamonu derken inanılmaz keyif alıyoruz, inanılmaz mutlu oluyoruz. Bu bize çok keyif veriyor. Kastamonu Çatalzeytin'de doğdum. Çatalzeytin Hamidiye köyündenim. Köyümüzde okuduk. Sömestr tatillerinde de gurbette kartonpiyer işiyle ilgili çalışmalara giderdik. Ortaokul ve liseyi de Kastamonu İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Ve bu malzemeleri Türkiye'de sadece burada Kastamonu'da üretiyoruz ve Kastamonu'dan Türkiye'nin bütün şehirlerine gönderiyoruz. 1994'te İstanbul'da ikamet etmeye başladık. Orada kendi şirketimizi kurduk. Kendi ofislerimizi açtık İstanbul'da. 2015-2016 yıllarında çok büyük kriz yaşadık. Fabrikamız vardı, şirketlerimiz vardı. Battık. Ticaret bu. Sıfıra bile düşmedik. Yani eksiye kadar düştük. Sonra elhamdülillah biraz daha toparlandıktan sonra da memleketimize dedik hani bir faydamız olsun. Yeni bir fabrika kurma kararı aldığımızda da ya İstanbul'a değil de Kastamonu'ya kuralım. Memleketimize gelelim, memleketimize duralım. Taş yerinde ağırdır hesabı. Başladığımız noktaya tekrardan geri geldik çok şükür. Yaptığımız malzemeyi Türkiye'de bizde başka yapan yok. Farklı bir sistemde, farklı bir teknikte yapıyoruz bu imalatı. Özel bir imalat, özel bir malzeme. Çok güzel elit projeler yaptık. Televizyonlarda, ekranlarda bizim yapmış olduğumuz işlerin arka planda görünüyor olması bize ayrıyetten bir mutluluk veriyor, keyif veriyor. Bu da ayrı bir gurur Kastamonu adına, kendi adımıza da. Almanya'da bir ufak bir projemiz yaptık. Libya'da güzel projeler yapmak kısmet oldu. İşte Mısır'da, Suriye'de ve Irak'ta projeler yaptık. Azerbaycan'da işler yaptık. En son Rusya'da Grozny'de güzel bir projemiz oldu. Rusya'da beraber çalıştığımız arkadaşlar imalatı orada yapmamızı teklif etmişlerdi. Bizim için hani risksiz, herhangi bir sorumluluğumuz olmadan böyle bir ticaret yapabilirdik. Ama biz böyle bir şey tercih etmedik tabii ki. Memleketimize gelelim, ülkemize gelelim her şeyden önce. Ülkemize faydamız olsun. Aynı zamanda Kastamonu'ya da bir farkındalığımız olsun. Kastamonu'ya, memleketimize bir karınca misali, küçük de olsa biz bir şeyler katmaya, değer katalım memleketimize.